Merhaba canlar. Ben Bulent Gardiyanoglu. Şu an, evet, şu an sizlerle ilginç bir konuyla ilgili konuşmak istiyorum. Uzun yıllardır doldurulabilen şarjlı pillerle ilgili araştırmalar ve çalışmalarım var. Belki de otuz yıldır. İlk çıkan pilleri hatırlayın. N I C D diye nikel katyum bir pil vardı zamanında ve bu piller, e, parmak piller üç yüz miliamper, beş yüz miliamper e, civarında pillerdi bunlar. Daha sonra N I C D yerine N I e, M H çıktı. Nikel lityumlar çıktı. Sonra nikel katyumlar çıktı. Sonra nik, e, lipo piller çıktı arkadaşlar. Lipo pil e, farklı bir şarj ünitesiyle, farklı bir çalışma mantığıyla hayatımıza girdi. Yani daha çok lipo pilleri biz e, cep telefonlarında veya e, radyo kontrollü oyuncaklarda e, ya da e, uçan helikopterlerde, e, yani performans isteyen yerlerde kullandık ve çok daha küçük, çok daha yüksek miliamperlerde yer aldı e, bu piller. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Şu an diyelim ki bir drone'unuz var ve drone'un üstündeki en iyi pille sizin e, drone'unuzu uçurma süreniz on on beş dakikayı geçmiyor. Yani o güçlü motorları inanılmaz amperle e, çalışan o güçlü motorları besleyemiyorsunuz aküyle. Yani ben bir drone alıp e, Kıbrıs'tan İstanbul'a drone'u havada tek başına götüremiyorum. O drone'un taşıyabileceği aküyü de e, drone kaldırmıyor. Yani o mesafeyi. Bu yüzden yakıtlı e, uçaklarla elektrikli uçaklar arasında mesafe gitme söz konusu. Şimdi elektrikli arabalarda birçok firma e, hep şunu anons ediyor. Bizim arabamız işte saatte yüz yapıyor, yüz yirmi kilometre hız yapıyor, yüz altmış kilometre hız yapıyor. Bir de bunun yanında hep pillerle ilgili şunu söylüyorlar. Bizim aracımız e, hızının dışında pilin performansı işte bu pille yüz kilometre gider. Tesla bu pille dört yüz kilometre, beş yüz kilometre giden araçlarını zaten piyasada satıyor. Peki, Lipo pil şu an insanların ulaşabildiği en son pil teknolojisi. Ve lipopilin grafiği çok ilginçtir. Diğer pillerde, e, normal e, P B akülerde, jel akülerde, e, nikel lityum pillerde, nikel katyum pillerde e, bir elektrik motorunu bağlarsanız motor üç bin devirle döner, pil bittikçe iki bin beş yüz devire döner. Sonra hatırlayın eskiler böyle e, yavaş yavaş döner elektrik motor, oyuncaklarda pil koyduğumuzda böyle vı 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 yavaş dönerdi ya. İşte lipo pil öyle değil. Lipo pil akü başından akü sonuna kadar maksimum performans verir ve pil bir anda zank diye biter. İşte bu sebepten dolayı lipo pil bulunduğu için drone helikopterler ortaya çıktı. Drone e, oyuncaklar ortaya çıktı. E, birçok e, sistem gelişti ve elektrik motorlarında da inanılmaz bir teknoloji atlaması yakalandı. Brushless motorlarda. Brushless demek fırçasız motorlar arkadaşlar. Bu şöyle söyleyeyim size, küçük, bu benim kahve kabım. Şu bardağın büyüklüğünde bir motor on beygir, on beş beygir güç üretebiliyor yeterli amperi verdiğinizde. Fakat o yirmi beygir gücü üretebilecek bu fırçasız motor için geçerli. Fırçalı motorlarda şöyle kocaman kırk kilo, elli kiloluk motor gerekiyordu. Yani elli kiloluk motorla yirmi beygir üretebiliyordun. Fakat brushless'ta güçlü bir amperle bu bardak boyunda e, bir motor, belki biraz daha büyüğüyle on beygir, yirmi beygir e, güç üretebiliyorsun. Bunu niye anlatıyorum size? Motor fırçalıdan, fırçalı motorların da üç bin devir maksimum gücü var. Br-, e, brush motordan brushless'a, fırçasız motora geçtiler. Aynı zamanda pil de devrim atladı ve şu an bir helikopterin, oyuncak o, e, dronların motor devirleri on beş bin devir, yirmi bin devir. Eskiden üç bin deviri geçmiyordu. Şimdi yirmi bin devir. kırk bin, elli bin devir yapan brushless motorlar var arkadaşlar. kırk elli bin devir yapan motorlar var. Şimdi motor evrimini aldı. Daha hafif kasa, daha hızlı dönüş, daha yüksek tork ve ne kadar amper verirsen kesinlikle verdiğin, e, amperin karşılığını alıyorsun. Şimdi bu bir kişisel gelişim konuşması değil, bu bir, e, teknoloji konuşması. Şimdi pil Üst limitine sıkıştı. Yani e, üç yüz gram ağırlığında bir pilden atıyorum yüz watt elektrik alıyoruz. Şimdi öyle piller tasarlanıyor ve yakında öyle piller duyacaksınız ki belki bunu marketten alamayacaksınız. Belki bu pili e, AliExpress'ten getiremeyeceksiniz ama bu piller elektrikli araba teknolojisine belki ileride girecek. Fakat bu piller drone orduları, helikopter, drone robotlar askeri ve drone birçok projede bitmeyen güç kaynağı gibi kullanılacak. İşte bu dünyayı, yani bitmeyen pili çıkartıp patentini alan ve bunu elinde tutan kişi dünyayı e, yönetebilir arkadaşlar. Burası çok önemli. Bu yüzden lütfen ülkemizde bizim de gençlerimizi bu pil teknolojisine yeni bakış açılarını hatırlayın. Bir zamanlar soğuk füzyon çıktı. İnsanları ortadan kaldırdılar bir şekilde ve soğuk füzyon konuşulmadı ve bu bizim topraklarda çıktı. Evet, burada söylemek istediğim şu, yakın bir zamanda bitmeyen, yüzlerce, binlerce yıl gidebilen enteresan kimyasallarla çalışan piller. Yani senin araban, arabana bindiğinde e, aylarca bitmeyen bir yakıt, topu topu şu kadarcık. Ya da bir e, drone helikopter ki genelde asker amaçlı bu tür şeyler geliştiriliyor. Düşünsene, dünyanın bir ucundan bir ucuna yakıt ikmali yakmadan, yapmadan giden binlerce drone ordusunu düşün. Ya da robotlar, binlerce robot düşünün, enerji e, pilleriyle bu hareketleri yaptıklarını. Bu yüzden arkadaşlar tekrar söylüyorum, pil teknolojisi üst limitine geldi. Bakın üst limitine geldi. Ben size basit bir lipo pil göstereyim. Şu an bu power banklarınız var ya, power bankların içinde bir tane pil var arkadaşlar. Bu pil parmak pilden farklı. Bu pil üç nokta yedi volt ve iki bin beş yüz miliamper. Bunun için bizim üç tane, üç tane parmak pil yan yana koymamız lazım. Neredeyse gramajları aynı. Parmak piller nikel lityum, bu lipo. Bu farklı bir teknoloji. Şimdi bu kadarlık alana bunun elli katı, yüz katı şeyler gelecek arkadaşlar. Güçte piller. Evet, izleyelim, görelim ve lütfen çocuklarımızı bir yerde memur olmak yerine çocuklarımızı bu tür teknolojileri geliştiren, bu tür teknolojilere meraklı insanlar olarak teşvik edelim. Birçok anne baba diyor ki çocuğumuz evde deneyler yapıyor ama biz onun aklı başında bir e, okula girmesini istiyoruz. Aklı başında okula girenleri görüyoruz arkadaşlar. Akıllarını yitiriyorlar belli bir süre sonra.
Lütfen çocuğunuz aklı başında değilse ona destekleyecek, fikirlerini, projeni destekleyecek imkanlar sunmaya gayret gösterin. O çocuğun da başka bir yerde vereceği hizmet vardır. Evet canlar, ben Bulent Gardiyanoglu, Kıbrıs'tan size seslendim. Kendinize iyi bakın. Yakında bu piller dünyayı değiştirecek. İyi mi, değil mi? Birlikte göreceğiz. Bu pilleri iyi insanlar icat ederse dünya iyiye gidecek. Hadi iyiler. Çocuklarınızı memur olarak değil, bilim insanı, kalbinde Allah aşkı olan bilim insanları olarak yetiştirelim ve destekleyelim. Allah'a emanet olun. Nefes yirmi bir nokta com sitemizde beş yüzden fazla yazı eklendi. Eklenmeye de devam ediyor. Instagram'dan, Facebook'tan bizi takip edebilirsiniz. Bir de Telegram hesabımız açıldı. Orada inanılmaz filmler, bilgiler paylaşmaya başladık. üç bin aboneyi kısa sürede geçtik arkadaşlar. Telegram'dan Nefes yirmi bir, yirmi bir rakamla Nefes yirmi bir yazarak bize ulaşabilirsiniz. Hoş geldiniz. İyi bakın kendinize. Allah'a emanet.